Bodrum'da gerçekleştirilen Öğretmenler Korosu konseri yoğun ilgi gördü. 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Öğretmenler Korosu, Konacık Mahallesi'ndeki Herodot Kültür Merkezi'nde bir konser verdi. İlçe Milli Eğitim Müdürü Halil İbrahim Akmeşe ve çok sayıda vatandaşın izlediği konser, öğretmenlerden oluşan halk oyunları ekibinin gösterisiyle başladı. Bodrum ve Karadeniz yöresi halk oyunlarını sergileyen öğretmenlerin performansı büyük beğeni topladı. Konserin başında sözü müziği Kerem Aydınlar Ortaokulu müzik öğretmeni Turgay Kutlu'ya ait "Ben Öğretmenim" isimli şarkı seslendirilerek tüm eğitim camiasına armağan edildi. Konserde koro ve solo olarak Türk Halk Müziği eserleriyle pop şarkılar seslendirildi. Öğretmenlerin hem koro hem de solo performansları beğeni topladı.